Evet, alkışlar devam ediyor. Beyciler başkanını karşılıyor.
Yaklaşık beş yıldır burada belediye başkanlığı yapıyorum. Bu geçen beş yılın yaklaşık yarısı doğal afetlerle geçti. Diğer yarısı bizim çalışma zamanımızla geçti. Bu süre içerisinde de Düzce'de, Düzce genelinden bahsediyorum, yapılamaz denilen, dokunulamaz denilen ne varsa hepsini yapmaya çalıştık ve yaptık. Bugün geriye baktığımızda görüyorum ki bundan beş yıl önce aklıma ne koyduysam, ne yapmayı planladıysam sevgili kardeşlerim hepsini yaptım. Düzce'nin toplu taşıma sistemi vardı, eski araçlarımız vardı. Zaman zaman yollarda yanıyordu. Bunların tamamını yeniledik. yüz yetmiş üç milyonluk yatırımla ana hatları değiştiriyoruz. Yaklaşık kırk beş milyon avroluk bir yatırımla bütün şebekeyi yeniliyoruz. Yani beş yıl önce kafama koyduğum, kafamıza koyduğumuz, planladığımız işleri bugün yapıyoruz. Projeler tamamlandı, ihaleleri yapıldı, inşaatı başladı, devam ediyor. Oy kullanmanın, oy vermenin de bir vebali var. Yani biz aslında otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta Düzce'nin geleceğini oylayacağız. Yani otuz bir Mart'ta Düzce'nin gelecek beş yılına ilişkin bir tercih yapacağız. Yani önümüzdeki beş yıl boşa mı gitsin? Önümüzdeki beş yıl dolu dolu bir beş yıl mı olsun? Buna karar vereceğiz. Ben hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.